Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bir hazır sistemle karşınızdayım. Farklı fiyat etiketlerine sahip farklı segmentlerde sistemler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de orta fiyatlı bir sistem yapalım dedik. Fiyatı yine her zamanki gibi tek tek topladığınıza göre avantajlı olacak. Hatta bence fiyatı bayağı beğeneceksiniz. Ekran kartı ve işlemciyi söyleyeyim. i3 12100F kullandık işlemci olarak. Ekran kartı da RTX 3060. Yani bu sistemle en güzel oyunları, en kuvvetli oyunları 1080p ultra ayarlarda oynayabilirsiniz akıcı bir şekilde. Her zamanki gibi ben testlerimi yaptım. Sonuçlar gayet güzel. Ama öncesinde içinde kullandığımız parçaların biraz detayına girmek istiyorum. Teknik özelliklerle devam edelim. Teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. Intel Core i3 12100F modeli kullanılmış. İşlemcimiz 4 tane çekirdeğe 8 tane threads'e sahip. Base frekans hızı 3.3 GHz iken Turbo Boost ile 4.3 GHz'e kadar yükselebiliyor. LGA 1700 soket tipine sahip işlemcimiz 65 Watt'lık bir TDP değerine sahip. İşlemcimizin soğutma görevini ise 12. nesille birlikte çıkan yenilenmiş stok fan yapıyor. Gelelim ekran kartına. Zotac GeForce RTX 3060 Twin Edge modeli kullanılmış. 12 GB'lık bir versiyon. GDDR6 bir belleğe, 192 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip çift fanlı bir model. Nvidia'nın RTX serisinden olduğu için destekleyen oyunlarda Ray Tracing'i açacağım. Aynı zamanda DLSS'ten de yararlanacağız. Hem açıkken hem kapalıyken nasıl FPS farkı olduğunu göreceksiniz. Ekran kartının girişleri de şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Gelelim anakartımıza. Gigabyte markasının H610M H modeli kullanılmış. MATX form faktöründeki anakartımız LGA 1700 soket tipindeki işlemcilerle uyumlu çalışabiliyor. İki tane RAM slotuna sahip toplamda ve 64 GB'a kadar RAM desteği sunuyor. Maksimum desteklediği frekans ise 3200 MHz. Anakartımızın üzerinde bir tane M.2 slotu bulunuyor. 4 tane de SATA girişi mevcut. Anakartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Bellek tarafına gelirsek de Geil markasının Evo Spear modelleri kullanılmış. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık 3200 MHz frekansına ulaşabilen CL16 gecikme değerine sahip DDR4 RAM'ler. Depolama tarafına geldiğimizde ise yine bizi Geil markası karşılıyor. Zenith P3L modeli. Kendisi 512 GB'lık bir NVMe M.2 SSD. Okuma hızı saniyede 2000 MB, yazma hızı ise 1500 MB. Zaten Crystal Diskmark testlerini yaptım. Oyun testinden hemen sonra göreceksiniz. Gelelim kasamıza. Deep Cool markasının CG560 modeli. İçinde dahili bir PSU ile geliyor. 80 Plus verimlilik sertifikasına sahip bu PSU. Kasa gayet sağlam gözüküyor. Full çelik zaten. Yanında sadece bir tane tamper cam var. Bununla birlikte içini rahatlıkla görebiliyorsunuz. ATX formundaki anakartlara kadar destekliyor. Yani micro ATX'te, mini ATX'te takabiliyorsunuz. İçinde 4 tane dahili fanla geliyor. Bu fanların hepsi 120 mm çapında ve RGB destekli. Evet, teknik özellikler bu kadardı. Şimdi oyun testiyle ve diğer testlerle devam edelim.
Evet, Valorant oynayacağım. Ayarlara giriyorum. Görüntüye geldim. 1080p yüksek ayarlardayız. Sol üst köşede Afterburner verileri var. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Zaten arada bir yorumlayacağım. Evet, şu an 230-240 FPS alıyoruz. FPS çok yüksek değil. Sebebi işlemciden kaynaklı. Daha yüksek bir işlemci kullansaydık rahatlıkla 350-400 civarı görürdük. Hadi bakayım. Git evine. RAM kullanımı 9.5 GB civarlarında. Sıcaklık değerleri 60'larda geziyor. Hem GPU hem CPU tarafında. Kimsecikler de yok ha. Aha. Delikanlı gel buraya. Tam kafadan. Allah, arkadan yedik. Hadi bakalım. Herkese çat çut kafadan. Buna da kafadan. Hadi bakalım kardeşim. Sana atamadık. Ya beni vurmayın şöyle arkadan ya. Hadi be canım. Herkesi öldürdük. Kim nereden sıkıyor be? Oo. Reflex King derken yedik. Hadi ölene kadar devam ya. Çok uzatmayalım, diğer oyunlara geçelim. Allah Allah. Herkese kafadan. Devam. Bugün günümüzdeyiz ya. Oh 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 oh. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şimdi de Forza Horizon 5'e girdim. Dikey senkronizasyonu kapatıyorum. FPS'i açılan yapalım. 1080p'de oynayacağım. Grafiklere geldiğimizde de ekstrem ayarlarda, yani alabileceğiniz en yüksek ayarlar 1080p'de. Evet, ortalama 80 FPS ile başladık. 1080p ekstrem ayarlarda. 12.5 GB RAM kullanımı var. GPU tarafında sıcaklık 69 derece, CPU 57-60 o civarlarda geziyor. GPU kullanımı %99'a dayanmış durumda. Herhangi bir darboğaz yok 1080p'de. Bu arada DLSS vesaire kapalı. Onları da açacağız. DLSS daha bu oyunda gelişir, yeni geldi bu arada. Şu an böyle çok aşırı bir performans farkı yaratmıyor. Evet, FPS yükseltiyor ama beklentinin altında. Onu zamanla güncellemeyle, optimizasyonla arttırırlar. Evet, gayet stabil bir FPS alıyoruz. 80, 85, 90 bu civarlarda geziyor. Bir ultra ayarları alalım bakalım ne olacak. Yani grafikleri düşürüyorum bir tık. Ultra ayarları aldığımda da FPS 100 civarına çıktı. Hatta 110'lara çıktı, 115'lere çıktı. Kardeş <laughs> söyledikçe daha da yükseleceğim mi ya?
Ama sağlam RAM tüketiyor bu oyun. Zaten fark etmişsinizdir. Grafik belleğinde de 7 GB'ı kaplamış durumda. Şimdi bir DLSS açalım. Ayarlarda video tarafında görebilirsiniz. Nvidia DLSS süper çözünürlük diye. Bu daha yeni eklendi. Keskinlik ayarı da yapabiliyorsunuz. Ben dengeli yapacağım. Evet. Tam gaz devam. Söylediğim gibi çok fazla bir artış olmuyor. İlerideki optimizasyon ayarlarıyla düzeltirler diye düşünüyorum ben bunu. Bu arada RAM kullanımı 13 GB civarına çıktı. Araba da araba. Biraz çizmişiz ama helal etsinler. Şu oyuna kum fırtınasını kim koydu bilmiyorum abi. Çok rezalet ya. Giriyorsun bitmek bilmiyor. Neyse şimdi diğer oyuna geçelim. Bakalım orada sonuçlar ne olacak. Evet, Cyberpunk'a girdim. 1080p'de oynayacağım. Full screen yaptım. Grafiklere geldiğimizde Ray Tracing Ultra'da başlayacağım. Sonra RTX'i kapatacağım. DLSS'i de kapatıyorum. Olabildiğince düşük bir FPS ile başlayacağım. Evet, şu an 30 FPS civarıyla başladık. RTX yemeyecek. Direkt kapatalım. RTX'i kapattığımda direkt FPS 80'lere çıktı. 1080p Ultra ayarlardayım. DLSS'i açmadım henüz. Onu da açacağım birazdan. Gel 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 hacı gel. Jack'e çekil. RAM kullanımı 10 GB, hatta 10.5 GB'a yakın. Of of, kaç kaç kaç. Sıcaklık değerleri GPU tarafında 70'e çıktı. CPU 65 derece civarı. Evet, FPS bu arada DLSS açmadan 90'lara çıktı. Hadi babam öl artık. Şu Cyberpunk'ın eğimi kadar kötü bir eğim yok ya. Hadi çık. Ay bombayı yedik. Üf. Ne vurdu be kral. Ulan öl. Heh. Şimdi DLSS'i açıyorum. Dengeliye aldım ve direkt FPS 110'lara çıktı. Ha, öleceğiz şimdi. Aha, yine bomba yedik. Allah kahretmeye. Tamam. Tam kafadan. Senin de adı. Abi eğimin kötülüğüne bakar mısın ya? Şaka gibi abi. Tamam. <laughs> Zaten öldük. Bence zaten bu kadar teste yeter.
Evet, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz performansı, FPS, sıcaklık değerlerini yorumlarınızı aşağıda muhakkak belirtin. Tabii ki fiyat güzel olduğu için stoklarla sınırlı. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa elinize çabuk tutmanızda fayda var. Stoklar bittiğinde çünkü fiyatlar yükselebiliyor veya tamamen satışa kapanabiliyor. Zaten internetten tek tek parçaların fiyatlarını hesaplayıp toplayarak ne kadar uyguna geldiğini anlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan birine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.